Fenerbahçe'de kadro dışı bırakılan Mesut Özil için çarpıcı bir iddia ortaya atıldı. Suudi Arabistan basını El Nassr kulübünün Mesut Özil'in transferi için Fenerbahçe'nin kapısını çaldığını manşetlere taşıdı. Ancak gelen bilgilere göre Fenerbahçe'nin planı ise başka. Takvimin haberine göre Fenerbahçe, El Nassr kulübü ile zaman zaman sorunlar yaşayan Anderson Talisca'yı Mesut ile takas ederek kadrosuna katmak istiyor. Fenerbahçe bu transfer için bir miktar para vermeye de razı. Zira yirmi sekiz yaşındaki Brezilyalı on numaranın piyasa değeri yaklaşık on iki milyon euro civarında bulunuyor. En yüksek piyasa değeri ise geçtiğimiz yıllarda yirmi sekiz milyon euroyu bulmuştu. Peki sizce hangisi daha iyi bir futbolcu? Anderson Talisca mı? Mesut Özil mi? Böyle bir takasın, Talisca Mesut Özil takasının gerçekleşmesini ister misiniz? Talisca'yı eski takımı Beşiktaş'ın da istediği biliniyor. Ancak takas avantajını elinde bulunduran Fenerbahçe'nin daha avantajlı durumda olduğu görülüyor. Önümüzdeki bir iki hafta ise çok önemli. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un da Beşiktaş'ın eski Brezilyalı yıldızı Anderson Talisca'ya sarı lacivertli formayı giydirmeyi çok arzu ettiği ortaya çıktı. Kulübe yakın kaynaklardan gelen bilgilere göre Başkan Ali Koç'un dokuz numarada Vedat Muriç, on numarada Talisca'nın oynamasını çok arzu ettiği söyleniyor. Ali Koç kadro dışı kalan Mesut Özil'i takas olarak kullanıp bu transferi bitirmeye çalışacak.